Çocuklar, ben polisim. Buradan kaçan bir adam gördünüz mü?
Şu tarafa doğru gitti abi.
At silahını, olduğun yerde kal.
Tamam arkadaşlar, ben de polisim.
At silahını dedim.
Durun, polisim. Bıraktım silahımı, tamam. Polisim dedim size.
Çok affedersiniz başkomiserim.
Önemli değil abicim, siz de işinizi yapıyorsunuz zaten. Siyah kepli, 1.80 boylarında bir adam. Buralarda bir yerlerde. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Kontrol ediyoruz başkomiserim.
Hadi çabuk siz de devam edin.
Arkadaşım. Dayan. Hadi dayan, dayan.
Ambulans çağırın, ambulans çağırın,
Ne oldu?
Birazdan ambulans gelir.
ambulans çağırın. Ambulans çağırın.
Bırakma kendini.
Ne oldu burada?
Vurdular adamı, vurdular. Ambulans çağır.
Taksimi gasp ettiler abi.
Evladım vurdular, vurdular adamı.
Bırakma kendini.
Ambulans çağır.
Taksinin plakası ne peki?
Arkadaşım. Dayan.
Çağır, çağır. Arasana, bir telefon yok mu ya?
Hadi dayan.
Bir arayıverin şunu.
Ya adam gidiyor. Nerede kaldı bu ambulans?
Ara ara bir ambulans çağır.
Arkadaşım.
Alo. Şimdi size bir adres vereceğim. Hemen buraya bir ambulans istiyoruz.
Colt. Yat. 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 Yat.
Ulan zaten yatıyor ya hayvan. Daha ne yapsın? Çıkıp masaya mı yatsın? Gösteri yapacağım diye dizdin bizi buraya.
Çok pardon Cem komiserim. Çok haklısın. Yani önce ayağa kaldırmamız lazım hayvanı. Colt. Kalk. Kalk. Kalk be. Ulan kalksana. Rezil ettin beni aleme.
Ne oldu çaycı?
Ya biz çay ocağında böyle mi çalıştık seninle?
Vay be. Sosisleri lüp lüp atarken bir dediğimi iki etmiyordun ama. Şimdi ilk kez sıfır menfaatli bir hareket istiyorum ve bana bu karaktersizliği gösteriyorsun. Eyvallah abicim. Ben de bir tek kediler nankördür sanırdım. En şerefsiz kedi bile senden daha kadir şinasmış meğerse.
Kadir Şinas mı?
Sen böyle karşındaki normal bir adammış gibi konuşmaya devam et abicim köpekle. Oturup kalkmayı öğrenmese bile güzel Türkçemizi çok yakında konuşmayı öğrenir sayende.
Başak komiserim. Ben an itibariyle köpek eğitmenliğinden istifa ediyorum. Koca kazan çay beni bekliyor ya. İşim gücüm var benim. Uğraşamam ben size ya. Ne yapıyorsunuz yapın.
Götürsene lan arkadaşını.
Şşt. Bak buraya. Colt. Bak lan buraya. Colt. Lan. Colt efendi. Seninle de işimiz bitmedi. Ben sana göstereceğim oğlum. Bittin oğlum sen. Sen görürsün. Allah. Ulan.
Sorsana.
Ne oldu baba? Bir şey çıktı mı çocuğun abisinden?
Yok, görüşemedim ki adamla.
Yok muydu yerinde?
Gayet yerindeydi. Sadece konuşacak durumda değildi. Göğsünde 2 tane kurşun vardı çünkü.
Memoli, bizden habersiz gene neler karıştırdın sen sokaklarda? Şimdi Vali Bey aradı. Senin yüzünden bana temiz bir fırça attı.
Ben hiçbir yanlış yapmadım müdürüm. Yeni bir cinayet dosyasıyla ilgili olan soruşturmamı yapıyordum. Şüphelilerden birisiyle görüşmek için adamın ofisine gittim. Ama katil benden önce davranıp adamı öldürdü.
Sonra da sen destek beklemeden en sevdiğin şeyi yaptın. Bir güzel çatışa çatışa kovaladın adamı sokaklarda.
Vallahi ben tek el bile sıkmadım müdürüm. Ya da en başta sıktım 2-3 tane ama o da adam bana önceden ateş ettiği için oldu yani. Ama adamı kovalarken hiç ateş etmedim müdürüm.
Ne oldu peki sonunda? Kaçtı mı adam?
Bir taksiyi gasp edip kaçtı. Takipte edemedim taksiyi. 20 dakika sonra da karşı tarafta bir yerlerde terk edilmiş halde bulundu zaten taksi.
Demek ki bu katil senin onunla konuşmaya gideceğini biliyordu. Anlatacağı şeylerle onu ele verecekti. Katil de seninle konuşamadan susturdu adamı.
Ya da katil zaten kızı öldürdükten sonra bu abiyi öldürmeyi planlıyordu. Benim de o anda orada olmam sadece bir tesadüf. Belki yani.
İyi maçtı abi, tebrikler. Hadi görüşürüz. Barış, hadi gel bize gidelim abicim. Biraz kafa dağıtırız. Yapacak bir şey yok. Ölenle ölünmüyor.
Yok. Ben bugün biraz yalnız kalmak istiyorum. Siz gidin. Yarın görüşürüz. Çıkmadan önce bir duş alacağım zaten.
Emin misin kardeşim iyi olacağına?
Eminim eminim. Siz keyfinize bakın. Birkaç güne kendimi toparlarım ben.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Temizlik elemanları öğle yemeği paydosundayken katil buradan binmiş asansöre. Maktulün ofisinin olduğu kata gelince de ateş edip bitirmiş işini.
Binanın girişindeki tüm güvenlik kameralarını taramışlar bizim çocuklar. Ama temizlik elemanları dışında buraya çıkan kimseyi görmemişler.
Göremezler tabii ki. Çünkü katil terasa içeriden asansörle veya merdivenle çıkmamış.
Peki ya nasıl çıkmış baba? Gökten paraşütle mi atlamış yani?
Herif buraya cam temizleme asansörüyle çıkmış. Ofiste işini bitirince de aynı yoldan aşağı inip kimseye belli etmeden işini bitirecekmiş.
Ta ki sen gelinceye kadar baba yani.
Efendim? Tamam, sağ ol. Az önce spor salonunda konuştuğumuz çocuğu soyunma odasının dışında ölü halde bulmuşlar.
Hayırlı işler.
Burada parmak izi var sanırım.
Alacağız abi, alacağız.
Evet, oraya da bak.
Birkaç arkadaş daha yolda
Şu taraftan da çek. Burayı da çek. Tamam. Tamamdır. Buraya da bir arkadaş gelsin. Buranın da fotoğrafını çekelim.
Kapıların üzerindeki parmak izleri alındı. Her şey tamam.
Baktık efendim. Kapı kollarını incelediniz değil mi?
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Katil önce kızı, sonra eski iki sevgilisini öldürdü. Sizce başka kimse kaldı mı sırada?
Artık bunun bir kız meselesi cinayeti olduğundan eminiz. Katil bu insanları bir zamanlar kızın eski sevgilisi olduğu için değil, hiçbir zaman onu elde edemediği için öldürmüş olmalı.
Bir nevi platonik aşk cinayeti yani.
Aynen öyle.
Bak görüyorsun değil mi? İnsan aşkına karşılık bulamayınca neler yapıyor.
Buraya da bir arkadaş gelsin. Buranın da fotoğrafını çekelim.
Kapıların üzerindeki parmak izleri alındı. Her şey tamam.
Sen de çok dikkat et yani hareketlerine.
Cem, görevdeyken saçmalama istersen.
Tamam ya.
Birkaç açıdan daha
Okulun her yerinde güvenlik kameraları var. Bu defa o kayıtlardan tespit edebiliriz katilin eşkalini.
Hiç boşuna uğraşmayın. Katil yine düz duvara tırmanıp soyunma odasına girmiş. Duşun içinde çocuğu öldürdükten sonra aynı yerden iple aşağı inip kaçmış.
Bir bakalım.
Bu kadar yükseğe nasıl tırmanıyor bu adam ya?
Görüyorsun değil mi? İnsan platonik aşık olunca yeri geliyor böyle düz duvarlara tık.
Cem, sen iyice terbiyesizleştin ama.
Ben iltifat etmeye çalışıyordum ya. Allah Allah. Kolay gelsin. İltifat. İltifat nedir? Allah Allah. Ne oldu baba? Dağcılığa mı merak sardın bir anda?
Katilin dağcılık ve tırmanma konusunda epey bilgisi olduğu kesin. Aramaya kurbanlara en yakın noktadan başlayacağız.
Hemen bu kulübe üye olan bütün öğrencilerin isimlerini ve GPT kayıtlarını istiyorum.
Sadece erkekler mi olsun listede?
Hı hı. Sadece erkekler. Bugün adamı kaçarken gördüm ben.
Tamam.
Sonra şüphelendiklerimizi sorguya alıp bakacağız. Kesin birinin bu aşk üçgeniyle bir bağlantısı çıkacak.
Tamam baba.
Katil bu çocuklardan birisi ama hangisi?
Baba bence bu kadar kesin konuşmayalım. Şu anda sadece bir varsayım var elimizde.
Yine de elimizde hiçbir şey olmamasından iyidir kardeşim.
Eyvallah baba.
Başak, anlat bakalım ne buldun?
Bu iki çocuk katil olamaz.
Neden olamazmış?
Bunlar sömestr başında değişim öğrencisi olarak İngiltere'ye gitmişler. 2 aydır da oradaymışlar.
Peki tamam, başka? Sen niye çıkardın şimdi onu?
Bu da geçen ay trafik kazasında ölmüş baba. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Efendim? Dinliyorum. Ad soyadlar. Tamam. Tamam. Evet. Tamam. Tamam. Hı hı.
Onlara ne olmuş?
Bizimkiler alıp buraya getirmişler bunları. Sorgu için bizi bekliyorlarmış.
Hadi.
Ece ile tanışıyor muydun?
Evet, aynı bölümdeydik. 4-5 tane ortak dersimiz vardı ama ders dışında özel bir muhabbetimiz olmadı.
Kendi halinde sessiz bir kızdı zaten.